Merhaba sevgili dostlar. Ankara programı için karşınızdayım. Yarın iki altılı Ganyan'ın oluşturduğu 9 koşulu bir program var. 13.30'da başlayacak yarışlar. İki program olduğu için de fazla uzun konuşmadan direkt Ankara programını yorumlamak istiyorum sizlere. İlk ayak maiden bir mücadele. 3 yaşlı Araplara mahsus bir koşu. Burada yarın bir numara Ersoy Bey büyük ihtimalle AGF çıkacak. Yalnız benim ilk planda önereceğim at 2 numara Bertan. Bertan'ın çalışmalarını yeterli buldum. Takip atım zaten. Hafif kilosunu da en iyi şekilde değerlendireceğini düşünüyorum. Bu yüzden 2 numara Bertan ilk atım. Rakip olarak 3 numara Gözü Yılmaz'ın Özcan Yıldırım idaresinde sonuç odaklı gideceğini düşünüyorum. Rakip olarak 3 numara Gözü Yılmaz'ı öneriyorum. Ersoy Bey benim 3. atım. Burayı 2-3-1 sıralamasıyla geçiyorum sevgili dostlar. İkinci ayağa geçtiğimizde ikinci ayakta ilk planda göze çarpan at 5 numara Özbil'den. Büyük bir AGF'ye koşacağını düşünüyorum Özbil'den'in. Eksik koşması durumunda 1 numara Aydan Kız, 3 numara Oğlum Ahmet ve 2 numara Karaçetin'le burayı sigortalamış oluyoruz. 4 atla burayı geçiyoruz sevgili dostlar. Sıralamam 5, 1, 3 ve 2 arkadaşlar. Üçüncü ayağa geldiğimizde şartlı 4 İngilizlere mahsus bir koşu. Bu koşuda günün ilk bankosu olarak sizlere Grey Runner'ı öneriyorum sevgili dostlar. Bu at tırnağının ucunda artık ve koşuyu da yani kazanacağını düşünüyorum. Zaten toplam 5 kum yarışı var. Ve 5'inde de ilk 5'in içerisinde bunlardan 3'ü ikincilik, bir tanesi dördüncülük ve ilk koşusu beşincilik. Bugün bu grubun içerisinde fotoya kendini ilk atacak olan at olarak düşünüyorum. 2 numara Grey Runner'ı ve günün ilk bankosu olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Dördüncü koşu ilk altının dördüncü ayağı. Burada yine size bir banko önereceğim sevgili dostlar. Takip atım Selda Hanım yarın büyük ihtimalle kazanacaktır. Çalışmaları yeterli. Ahırdan iyi duyumlar aldım. Ve ben Selda Hanım'ın Yarın için bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum. Rakibi bana göre yok. Ama eğer illa rakip yazmak isterseniz, yeriniz kalırsa ben de iki tane hatta üç tane rakibi çıkıyor. Bunlardan ilki 6 numara Açık Kırmızı, diğeri 2 numara Hızlı Kuruş ve 7 numara Özay Berk. Ama benim kuponumda Selda Hanım banko olacak sevgili dostlar. 5. koşuya geldiğimiz zaman 5. koşu handikap 15, 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre çim koşu. Burada ben ilk at olarak 6 numara Nala Koşan'ı öneriyorum sevgili dostlar sizlere. Yeterli hazırlıklarıyla yarın fotoya ulaşacağını düşünüyorum. Rakip olarak yaklaşık bir 5 tane at çıkardım. Bunlardan ilki 7 numara Wind and Dance. Şimdi yarın büyük ihtimalle Ali Kaçmaz raporlu, yani daha doğrusu cezalı olduğundan dolayı yarın değişecek. Kim binecek, kim binmeyecek onu bilemediğimiz için Wind and Dance'i yazalım. At iyi durumda. O yüzden yazalım. 2 numara <coughs> Sinesipse pardon. Sinesipse'yi yazalım. 9 numara Isos'u yazalım. 8 numara Dark Victory'yi yazalım. 10 numara Touch of Glass'ı yazalım. Benim sıralamam 6 numara Nala Koşan ilk atım, 7 numara Wind and Dance, 2 numara Sinesipse, 8 numara Dark Victory, 9 numara Issos ve 10 numara Touch of Glass sevgili dostlar. Geldik ilk altılının son ayağına. Burada benim ilk atım 4 numara Hikaye. 4 numara Hikaye benim sizlere önereceğim ilk atım. 5 numara Özgür Kızım rakibi olur. 6 numara Yennefer rakibi olur. Ve 1 numara Son Nisanur burası için yeterli olacaktır. Sıralamam 4, 5, 6 ve 1 arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimiz zaman İkinci altılının dördüncü ayağı. Burada Dambra kalitesiyle tabii ki insanların hemen gözüne çarpıyor fakat mesafe 2400 çim arkadaşlar ve kısa sayılabilir de sayılamaz da bir ara verdi. Ben bu yarışı pas geçeceklerini düşünüyorum. Bu yüzden benim ilk atım 3 numara Hunting. Küçük ve orta ölçekli kuponlara tek yazılabilir. Alternatif tekimdir. Rakip olarak da 1 numara Burak Şah ve 6 numara Wind Plus yeterli olur. Burada ekstra yerim var diyen arkadaşımız varsa ki olacaktır muhakkak. 4 numara Mortadella'yı da kuponunuza yazabilirsiniz. Benim ilk planda 3, rakip olarak 1 numara ve 6 numarayı tutuyorum. Eğer yeriniz kalırsa 4 numara Mortadella'yı da bir çarpı atabilirsiniz sevgili dostlar. Geldik 8. koşu 2. altının 5. ayağına. Sevgili dostlar, burada size bir attan bahsetmek istiyorum. Benim bankoların bankosu dediğim bir at. Ama maiden olduğu için insanlara bir şey de deme şansım yok. Yani sonuçta tay da yani çocuk ne yapabileceğini kestiremediğimden dolayı ben kendim tek yazmama rağmen sizler yanına at yazabilirsiniz. Ama benim kontu garanti yatarsa oradan yatsın diyeceğim ayak 2 numara Gürsev benim size günün bankosu olarak önereceğim tayımız. Hazırlıkları yeterli. Son dördüncülüğü bugün Twitter'da canlı yayınımız vardı. Orada da bahsettim. Son koşusunda 6 at arasından dördüncü oldu ama devrilme tehlikesi geçirdi. Buna rağmen yine de derece olarak çok güzel bir dereceyle geldi. Zaten malumunuz şampiyonatlardan Ege Berk'in baba kardeşi Gürsev. Kafkas Şahı da biliyorsunuz Caş temsilcisi. Baba Mevlüt gibi bir atla akrabalığı olan bir tay. Bu yüzden ben kalitesiyle son koşusundaki yaptığı dereceyle 2 numara Gürsev'i yarın size banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Son ayağa geldiğimizde son ayak kilit bir ayak arkadaşlar. Kilit bir ayak olduğu için de burayı çok atla geçersek sizlerin de Rahat bir yarış seyredeceğinizi düşünüyorum. Benim burada ilk atım 10 numara Akınzade. Hafif kilolarla çok güzel işler yapabilen ve biniş stilini sevdiğim Hakan Yıldız'la start alacak olan Akınzade benim size önereceğim ilk at. İlk atım. İkinci at olarak 3 numara Trineta'yı sizlere öneriyorum. Eğer box'ta fazla oyalanmazsa 6 numara Flash Best'i, 9 numara Rock Kingdom'ı, 8 numara Aloş'u muhakkak kuponunuzda, 4 numara Telmi Boy'u muhakkak kuponunuzda bulundurun. Benim ilk atım 10 numara Akınzade, rakip olarak 3 numara Trineta, 6 numara Flash Pest, 9 numara Rock Kingdom ve 8 numara Aloş'la burayı geçelim. Yani sıralamam 10, 3, 9, 6 ve 8. Son ayağa yeri olanlar at yazabilir, tuttuğu atlar da yazabilir. Benim tahminlerim böyle. Herkese bol şans diliyorum. Allah kimseye emeğini zayi ettirmesin. Çalışıyoruz, emek harcıyoruz. Sizlere faydalı olmak için uğraşıyoruz. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Herkese vakit ayırdığı için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Nasibiniz neyse o olur. Yazdığınız ganyan olsun. Şansınız daim olsun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet.